Amazon'da her ay iki bin üç bin dolar net kar elde etmek mümkün mü? Evet, bu mümkün. Peki bunu Türkiye'de ürettirebileceğiniz bir ürünle yapabileceğinizi söylesem? Hoş geldiniz. Bugünkü videoda Amazon Private Label'la kendi ilk ürününüzü on dakika içerisinde en kısa kestirme şekilde nasıl bulabileceğinize değineceğim. Bu videonun önceki serisinde sıfırdan başlayan birisinin iki bin dolar bir sermayeyle nasıl hareket etmesi gerektiğini anlatmıştım. Bugün sıfırdan başlasaydım altı yedi bin dolar sermayem olsaydı ayda en az iki bin dolar kar elde etme hedefiyle ilk ürünümü nasıl seçerdim? Bunu en hızlı şekilde on on beş dakikalık bir videoda sizlerle paylaşacağım. Türkiye'de üretim şansı olan ürünlere de göz atacağım. Hatta bununla da yetinmeyeceğim. Yeni başlayanların en büyük sıkıntılarından birisi yüksek karlılık, Çinlerle rekabet. Bu konuda sizlerle ileri seviye farklılaşma stratejileri paylaşacağım. Yaklaşık yedi yıldır Amazon'da satış yapıyorum. Girişimcilere danışmanlık veriyorum. O yüzden burada anlattığım hap bilgileri adım adım rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Öncesinde kısa bir hatırlatma. Eğer kanalı yeni keşfettiyseniz ve bu tarz daha fazla içerikten haberdar olmak istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Şimdi ürün analizimizi Helium on programıyla yapacağız. Önceki hafta SellerSprite ile yapmıştık. Burada Amazon'da yıllardır satış yapan herkes bilir ki satışta keyword'ün önemi büyüktür. Bu yüzden hızlı şekilde hedefe gitmek için direkt keyword araştırması yapacağım. Buradan Helium on menüsüne girdikten sonra sol taraftan Tools kısmına basıyorum. Tools kısmından Black Box'a giriyorum. Bakın şu an Black Box'ta Product Research'teyim. Ben buradan keyword bazlı ürün araştırma yapmak istiyorum. Keyword'a basıyorum. Şimdi burada ürün bulmak için gerekli kriterleri gireceğim fakat buradaki kriterlerin birebir aynı girmek zorunda değilsiniz. Birazdan size nokta atışı ürün fikirleri de paylaşacağım. Fakat şunun farkında olmanız gerekiyor. Buradaki kriterleri değiştirdiğinizde de aynı şekilde aynı kalitede farklı ürünler bulabilirsiniz. Çünkü neden böyle demek istediğimi ürün farklılaştırırken zaten anlayacaksınız. Burada ürün araştırmak için gerekli kriterleri ben hızlı şekilde girdim. Neyi neden yaptığımı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Search volume, kelimenin aylık aratma hacmini bin ile on bin arası dedim. Ciro'yu aylık dört bin ile yirmi beş bin dolar aralığında girdim. Fiyata on dolar dedim. Fiyatta çoğu insan yirmi beş, otuz hatta kırk dolar üstü ürünler yapılmasını söylüyor. Fakat ben buna tamamen katılmıyorum. Eğer siz bulmuş olduğunuz bir ürün niş bir ürünse ve bunu farklılaştırabilirseniz sekiz dolara dokuz dolara satılan bir ürünü rahatlıkla on üç on dört dolara satabilirsiniz. Bu tarz ürünleri de görmek istediğimden ötürü ben on dolar dedim. İlaveten altı yedi bin dolar gibi bir sermayem var. Stratejik hareket etmek zorundayım. Ürün yorumuna yirmi iki ile üç yüz arasında dedim. Çok fazla yorumlu ürünler istemiyorum. Çok düşük yorumlu olursa da ürün yenidir. Sağlıklı bilgi vermez. Hemen buradan kategorilerden burada birçok kategori seçebilirsiniz. Ben sport kategorisiyle Kitchen and Dining'i seçtim. Bu iki kategori üzerinden ilerleyeceğim. Dediğim gibi siz farklı kategorileri burada deneyebilirsiniz. Sonrasında ikinci aşamada varyasyona üç taneden fazla varyasyon istemediğimi söyledim. Burada age kısmı önemli. Ürünümüzün Amazon'da en az üç ay satış yapmış olması gerekli. Çünkü sağlıklı analiz yapabilmemiz için. Çünkü yeni başlayan bir ürün belki lansman yapıyordur, giveaway yapmaya devam ediyorlar. Bizi yanıltabilir. O yüzden en az üç aylık bir satış geçmiş olmalı ve en fazla on beş ay olmasını istiyorum. Çok eski ürünlerle uğraşmak istemiyorum. Diğer önemli konu da kargolama. Çok yüksek kargo masrafları istemediğim için burada en üstteki iki tane, yani düşük tutacak iki taneyi seçtim. Buradan search yapıyorum arkadaşlar ve search yaptığımda bakın aşağı iniyorum. Aşağı indiğimde zaten bana hepi topu sekiz sayfa ürün buldu arkadaşlar. Emin olun otursanız şu sekiz sayfadaki ürünlerin tamamını yaklaşık iki saatte altından girip üstünden çıkarsınız. Fakat buna da gerek yok. Bu sekiz sayfadaki ürünleri ben size nasıl filtreleyerek incelemeniz gerektiğini birazdan göstereceğim. Burada keywordleri açarken ilk dikkat etmeniz gereken tekli keywordleri değil de böyle daha çok dört beş kelimeden oluşan keywordleri seçmektir. Bunun sebebi de şu: eğer kelime sayısı ne kadar fazlaysa insanlar hangi ürün aradığını ne şekilde biliyordur. Bunu bildiklerinden ötürü sayfadaki dönüşüm oranı da yüksek olacaktır ve ürünlerinizin satışına da otomatik olarak etki edecektir. O yüzden böyle tekli keywordlerden ziyade daha çok long term dediğimiz, yani en azından üç kelimeden oluşan ürün keywordlerine odaklanmanız gerekiyor. İlaveten bulmuş olduğunuz ürünlerde sezonal keywordlerini bulmamasını tavsiye ederim. Bakın burada Saint Patrick günü demiş. Amerika'da on yedi Mart Saint Patrick günü. Bu tarz ürünlerin bu aralar çok fazla satılması mümkün. Ben düzenli, sürdürülebilir şekilde kar elde etmek istediğimden ötürü böyle sezonal keywordlerden de kaçınmalıyım. Sezonal keyword başka neler sayabiliriz? Christmas'ı sayabiliriz. Cadılar Bayramı sayabiliriz. Yine dört Temmuz Kurtuluş Günü gibi özel günleri sayabiliriz. Fakat ben burada göstermek istediğim için, çünkü sezonal ürünleri de ilk etapta olmasa da sonradan listenize ekleme istiyorum. Bunu da kısaca bir iki cümle açmak istiyorum. Bunu açıyorum. Buradan Squid Game mesela, bunu açıyorum. Buradan ilgimi çeken ilk iki üç sayfadaki bazı ürünleri mesela bunu açıyorum. Açacağım. Sonrasında da bu örnekleri iyi ve kötü ürün olarak kıyaslama olarak birlikte inceleyeceğiz. Burada dediğim kriterlere uyan ilk iki sayfadaki yedi sekiz tane ürünü açtım. Siz de aynı metodu uyguladığınız takdirde zaten aşağı yukarı bu kadar ürün dikkatinizi çekecektir. Şimdi hemen ilk ürün üzerinden gidiyorum. Zaten dediğim gibi bakın Saint Patrick Day ile alakalı bir ürün. Oldukça sezonal bir ürün. Yani bu ürünlerin yaklaşık iki hafta sonra satışları dibe inecek. Fakat bakın aşağı indiğinizde çok basit havluların, yani bunlar bir dolara iki dolara ürettirebilecek havlular. Hadi en fazla kargo dahil üç dolar olsun. Bakın yirmi beş dolardan altı yüz tane satmış. Bakın on dolardan dört yüz tane satmış. Yine bakın buradan otuz yedi yorumla iki yüz tane satmış.
E, bakın bir yıldızı olmasına rağmen tabii fiyat kırmış gerçi, çok tatmin edici değil ama öyle veya böyle sezonal ürünlerden güzel satışlar yapabilmişler. Buradaki satıcıların bu ay en azından bir üç dört bin dolar kar edebileceğinden emin olabilirsiniz. İlk etapta tavsiye etmiyorum ama ana bir ürününüze ilerleyen vadede sezonal bir ürün eklemeyi tam olarak bu yüzden düşünmelisiniz. İkinci sayfaya geldiğinizde ilk yapmanız gereken şey, bakın aşağı iniyorum. Bakın ürünlerin satışlarının birbirlerine yakıp olup olmadığını buradan manuel olarak bakmanız gerekiyor. Mesela dokuz bin, eskiden rankinglere bakıyorduk ama artık herkes analiz programı yok. Amazon yakın zamanda bakın satış adetlerini göstermeye başlamış. Bakın yedi yüz tane satmış, üç yüz tane satmış, altı yüz tane satmış, yedi yüz tane satmış, üç yüz tane satmış. Bunlar satamamış ama bakın birçok satıcı pay almış. Bakın dört yüz satmış, altı yüz satmış, beş yüz satmış. Gerçekten aşırı derecede iyi. Biz tam olarak bunu istiyoruz. Yani biz öyle bir keyword bulalım ki yani burada yorumlar böyle elli bin, altmış bin yorumlar olmasın. Yani yüzden, iki yüzden düşük yorumlar olsun. En azından bir yirmi otuz yorumda iki yüz satıcı olsun. En azından bir üç dört kişi pay alabilsin. Tam olarak bunları istiyoruz. Fakat bunu bulduktan sonra burada dikkat etmeniz gereken iki tane çok kritik parametre var. Bunu ücretli eğitimlerde bile anlatmıyorlar. Fakat ben size burada değineceğim. Bunlardan birincisi müşterilerin fiyata tolere olup olmadığıdır. Yani ürün fiyatlar atıyorum hepsi yedi sekiz dolar bandına bir fiyatta mı sıkışmış? Yoksa müşteriler ürünün kalitesine göre beş dolarlık ürünü de alıyor, otuz dolarlık ürünü de mi alıyor? Bu inanılmaz derece önemli çünkü biz sattığımız bir üründen yüksek kar elde etmeliyiz. O yüzden müşterilerin birbirinden farklı fiyatlardan alım yapma davranışının olması çok önemli. Bakın buraya baktığınızda bu adam otuz iki dolardan satabilmiş, yine otuz iki dolardan satabilmiş, on iki dolardan satabilmiş, üç dolardan satabilmiş, yine yukarı çıkıyorum. Burada on beş dolardan satabilmiş, on altı dolardan satabilmiş. Tam olarak mükemmel bir görüntü var. Yani hem düşük yorumla birden fazla pay alan insan var, hem de müşteri ürünün fiyatını umursamıyor. Tabi umursamasının ana sebebi de bize ikinci konuya getiriyor. İkinci konu nedir? Ürün trend bir ürün mü, hobi ürünü mü? Bunun ayrımını iyi yapabilmek. Eğer hobi ürünü ise zaten birinci sınıf bir ürün bulmuşsunuz demektir. Ama eğer trend ürünü ise bu çok kötü olduğu anlamına gelmiyor. Fakat şunu dikkate almanız gerekiyor. Bu ürünün trendi geçtikten sonra zaten Squid Game ile alakalı trend bir ürün olduğunu farkındasınız, Netflix dizisi. Trendi geçtikten sonra buradaki satışlar düşecektir. Yani bu ürün bir yıl daha satabilir ama bir yıl sonra satışların ne olacağını çok anlamak mümkün değil. Eğer trend ürün değil, hobi ürün bulmuş olsaydınız bu birinci sınıf bir ürün demekti ve bunu kesin olarak net şekilde yapın derdim. Fakat buradaki ürün, yani eğer bu Squid Game'in popülaritesi geçtikten sonra satışların nereye gideceğini çok kestirmek mümkün değil. Bakın yukarı çıkıp grafiğine baktığımda da zaten grafiğine bakalım birlikte. Bakın satışlara nasıl bir patlama olmuş. Düşüşe geçmiş. Şimdi tabii yeni dizi yayınlandığında burada bir patlama daha olacak. Sonra yine düşüşe geçecek. Öyle veya böyle bu ürüne giren birisi bir yıl içerisinde en azından on bin, on beş bin dolar net kar elde etmesi kesinlikle söz konusu değil. Yani siz yine buraya inip yüksek fiyattan satanlar gibi bir değer oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bakın otuz iki dolardan satmış. Yine buraya geliyorum, otuz bir dolardan satmış. Bunlar gibi yani böyle düşük fiyatlı değil de bir paket oluşturup otuz dolardan satıp beş altı dolar öttürdüğünüz bir ürünü bir yıl gibi bir sürede rahatlıkla on beş bin dolar net kazanabilirsiniz. Fakat ondan sonrası soru işareti. Bu ürün de seçenekler arasında dursun. Ben sonraki ürüne geçiyorum. Sonraki ürünümüz Cat Coaster adında yine niş bir ürün. Gerçekten ürün böyle belli bir hedef kitleye hitap ediyor. İlgimi çekti. Şimdi burada baktığım zaman bakın üç yüz tane satmış. Çok güzel, altmış yorumla. Yana geçiyorum, elli tane satmış. iki K satmış. Bayağı iyi satmış. yüz tane satmış. Satamamış. Satamamış. E, satmış ama dokuz dolardan satıyor. Yani iki K satmış. elli satmış. Yani açıkçası buradaki görüntü bir öncekiyle kıyasladığımda oldukça kötü. Yani sadece tek bir satıcı başarılı olmuş. Bu satıcının zaten nasıl başarılı olduğunu kestirebiliyorum az çok. Sadece tek bir satıcı başarılı olmuş. Bunun da dört nokta sekiz yorumu var arkadaşlar. Hatta bakın dört nokta dokuz neredeyse. Ve iki K satış yapan dokuz dolara çok düşük bir fiyata satan çok güçlü bir rakip var. Ben buradaki dağılımı da beğenmedim. Yani burada karşıdan bakan biri olarak siz bunu çok net görebilirsiniz. Bir öncekinde homojen bir dağılım vardı. Herkes pay almıştı. Düşük fiyattan satan pay almış. Yüksek fiyattan satan pay almıştı. Fakat burada Happy Top'u iki satıcı güzel pay alabilmiş. Onlardan zaten iki K satan da hem domine etmiş hem de dokuz dolar gibi ölücü bir fiyattan satıyor. Açıkçası bunu beğenmedim. Kötü bir örneği de görmenizi istediğimden ötürü bunu sizlerle paylaştım. Bu ürün yapılamaz mı? Kâr edilemez mi? Elbette edilebilir ama bu adam gibi şapkadan tavşan çıkarmanız gerekiyor. Çok iyi bir yorum almanız gerekiyor. Ancak o şartlarda iyi bir tasarıma yapılabilir. Yine Midjourney'i kullanabilirsiniz, yapay zekayı kullanabilirsiniz. Bunlarla alakalı zaten kanalımda geçmişte videolar paylaştım ama öncelikli ürün olmamalı. Sonraki ürüne geçiyorum. Sonraki ürünümüz Silicone Wrap Container arkadaşlar. Yine bakın aşağı inelim hemen. Sponsorlu ürünleri geçiyorum. Ee, ilk ürün iki bin tane satmış. Aşağı iniyorum, altı bin satmış, altı yüz satmış, üç bin satmış, iki bin satmış, bin satmış. Satış adetleri oldukça yüksek. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Eğer Happy Top'u altı bin, yedi bin dolar sermayeniz varsa bu kadar satış adetlerinin yüksek olduğu kategorilere girmenizi çok doğru bulmuyorum. Çünkü burada altı bin satan, üç bin satan fiyat kırdığı anda siz burada mağdur olacaksınızdır. İlaveten bunların bulundurduğu stoğu başlangıçta bulunduramayacağınızdan ötürü gelişiminiz daha yavaş olacaktır. Çünkü algoritma fazla stok bulunduranı öne çıkartıyor. Böyle bir pazar çok yeni bir pazar olsa bile başlangıçta belki ilk etapta biraz kâr edebilirsiniz ama bir yıldan sonra çok sürdürülebilir değildir. Ben bu ürünü de tavsiye etmiyorum. Yani bunu yapacağınızı açıkça söyleyeyim. Şu Squid Game ürünü yapın, çok daha iyi. Bu ürünü de uzak durmanız gereken bir ürünü de göstermek istedim. Vakit kaybetmeden sonraki ürüne geçiyorum. Sonraki ürünümüz Dribble Dream. Arkadaşlar hemen buradan aşağı iniyorum. Sponsorlu ürünleri geçiyorum. Bakın on sekiz dolardan yüz tane satmış. bir K satmış, dokuz yüz satmış, bir K satmış, dört yüz satmış, iki K satmış.
yüz satmış, dokuz yüz satmış, dört yüz satmış. Aslında burada biraz pay daha iyi görünüyor. dört yüz dolar, dört yüz dolar. Fakat burada kıyasladığımda iki tane sıkıntı var arkadaşlar. Bunlardan birincisi ya ürünlerin hepsi birebir tamamen aynı ve üründe hiçbir geliştirme yapamıyorsunuz. Bu kadar benzer ürünlerin olduğu bir yerde fiyat eninde sonunda taban bir yerde sıkışacaktır. Karlılık dibe vuracaktır. O yüzden belli bir noktada böyle ürünlerde Çinlerle rekabet etmek çok mümkün değil. Ürünü hiçbir şekilde geliştiremiyorsunuz. Yani şuradaki rakamlara baktığımızda buna nazaran daha akıllıca görünüyor. Çünkü burada altı binler yedi binler var. Burada geldiğimizde bakın bin iki bin var ama dokuz yüzler, dört yüzler, dört yüzler burada güzel payanlar da var. Fakat fiyatlar artık yavaş yavaş yirmi dört, yirmi iki, yirmi üç bandına sıkışmaya başlamış. Bu kadar düz ürünlerin tamamen birebir aynı olduğu bir üründe yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bunu da burada paylaşmak istedim. Sonraki ürünümüze geçelim. Bakın sonraki ürünümüz Baby Shower Crate Closet. Bu ürün ahşap bir ürün olduğundan ötürü ilgimi çekti. Ahşap ürün demek Türkiye'de çok rahatlıkla ürettirebileceğiniz bir ürün demektir. Ve bakın keyword'e baktığınızda yine dört tane kelimeden oluşuyor. Bu iyiye işaret, dönüşüm oranları yüksek olacağı anlamına geliyor. Bu ürünü de inceleyelim. Sonrasında sizlerle şu anki tecrübemle ben hangi ürünü seçerdim buna değineceğim. Ve asıl önemlisi, asıl işinize yarayacak kısım olan bu ürünü nasıl geliştirildim, nasıl farklılaştırdım, rakiplerimden nasıl ayrıştırdım buna da değineceğim. Çünkü önemli olan bir ürünü satmak değil. Bakın burada ürünleri zaten sizlerle açık açık paylaşıyorum. Bu ürünlerden herhangi birini gerek zaten burada satış yaparsınız. Burada marifet bir ürünü premium olarak satabilmek, yüksek fiyattan, yüksek kaliteyle, yüksek karla satabilmek. Buna da birazdan değineceğim. Şimdi bu ürünlerde hemen aşağı iniyoruz. Hemen bakalım sponsorlu reklam ürünleri geçtikten sonra bakın ilk ürün yirmi dokuz dolardan beş yüz tane satmış, iki yüz tane satmış. Yine otuz beş dolardan iki yüz tane satmış, üç yüz tane satmış, iki yüz, iki yüz, iki yüz. Bakın harika. Yani tüm satıcılar pay almış. Harika bir ürün, Türkiye'de ürettirebilecek bir ürün, ahşap bir ürün ve bebeklerle ilgili bir ürün olduğundan kesinlikle sezonal değil. İçiniz rahat olabilir. Ben buradan bazı ürünleri de açmak istiyorum. Acaba çok yeni satıcılar mı? Feedbackleri nasıl? Hem ürünleri açayım hem de burada ayrışma stratejisi, farklılaşma stratejisi olarak neler yapmışlar? Bunlara da bir göz atmak istiyorum. Mesela şunu da açayım. Mesela bunu da açayım. Bakın mesela bu ürün dokuz bin dolar ciro yapmış. Bu ay iki bin dolar karı vardır diye tahmin ediyorum. Hemen satıcının profiline bakma. Bakın bir feedback var. Yepyeni satıcı. Tam olarak böyle satıcılarla rekabete girmeniz gerekiyor. dört nokta iki yoruma rağmen böyle bir satış yapmış. Diğer ürüne bakıyorum. Bakın yirmi altı bin dolar ciro yapmış. Bunun da hemen bakalım kaç tane feedback'i var. Bakın on dokuz tane feedback var. Yine zayıf satıcı. Yine yeni bir satıcı. Tam olarak ben bunu istiyorum. Diğer bir ürüne bakıyorum. Bakın bu da yirmi dört bin dolar ciro yapmış. Buradan bakalım kaç tane feedback'i var. on dört feedback var. Yani bundan daha güzel bir şey olamaz. Öyle bir ürün olsun ki ürün Türkiye'de ürettirebilsin. Hafif katlanabilir ürün olsun ki kargo masrafları çok tutmasın. İlaveten Başarılı olan satıcılar pazarda yeni düşük feedback'li satıcılar olsun. Tam olarak ben bunu bulmak istiyorum. Yani sadece bakın büyük resme odaklandığımda pazar analizi olarak bundan daha iyi bir pazar olamaz. Aşağı yukarı bu tarz görüntüleri bulmanız lazım. Burada size anlatmak istediğim şey bu ürünü yapın değil. Bu pazardaki mantığı anlayıp kopyala yapıştır şekilde bunun gibi birçok benzer pazarı bulup buralarda farklı ürünler bulabileceğinizi anlamanız. Ve şu an sadece Amazon Amerika pazarındayız. Ve bakın şu anda değinmek istiyorum. Burada bazı satıcılar yirmi beş bin dolar ciro yaparken bazıları sekiz dokuz bin dolar ciro bandında kalmış. Bu kadar yüksek ciro yapan insanlar neyi farklı yapmışlar? Neden ayrışmışlar? Buna değinmek istiyorum. Bunu da anlatacağım. Sonrasında sizlerle ürünü nasıl daha kaliteli yapabiliriz, daha yüksek fiyattan satabiliriz manasında stratejiler paylaşacağım. Bu üründen başlayalım. Mesela bakın bu ürün dümdüz bir ürün koymuş. Hiçbir farklılığı yok. Fakat yine de altı bin beş yüz dolar ciro yapmış. Tabi burada yorumunun dört nokta sekiz olması da önemli bir faktör. İkinci ürüne geçelim. Bakın ikinci ürün ne yapmış? Psikolojik bir faktör devreye katmış. İnsanların kendisini değerli hissetmesi üzerinden ilerlemiş. Ürününe harfleri bundle'la ekleyerek çocuğun isimlerini yazabilmesini sağlamış. Ürünü kişiselleştirebilir, özelleştirebilir hale getirmiş. Bu strateji her zaman çalışacaktır. Hele hele bebeğine özenen anneler için bu paha biçilmez kıymetlidir. Bu ürünü alan insanların yüzde sekseni zaten çok büyük bir bayan. Bakın en akıllı strateji bu geliştirmiş. Buradan ucuz alfabeler koymuş ve yirmi altı bin dolarlık bir fark yapmış. Ürüne değer üreterek yapmış bunu. Mesela bakın diğer ürün ne yapmış? Yine alfabe koymuş. Fakat bu sefer şık askılar eklemiş. İlaveten böyle stickerlar eklemiş. O yaştaki çocukların seveceği hayvanları eklemiş. Yine gayet akıllıca bir strateji. Çocukların ilgisini çekecek şekilde, yani hedef kitle aynı hedef kitle insanlara farklı bir seçenek sunuyorlar arkadaşlar. Ve bakın sunmuş olduğu farklı seçenek yirmi beş bin dolar ciro yapmış. Bakın ilki dümdüz ürünü koyan altı bin dolar ciro yapmıştı. Fakat burada farklılaşan değer üreten ne kadar kazanıyor görebiliyorsunuz. Sonraki ürüne bakıyorum arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yapmamış. Aslında şu ürünle neredeyse tamamen aynı mantıklı. Fakat sadece ürünü daha estetik bir hale getirmiş. Bakın araba şeklinde. Mesela bu da bence güzel bir pazarlama strateji. Ürünün kolay taşınabilir olduğuna vurgu yaparak akıllıca ve çalışmış. Elbette cirosunun daha yüksek olmasını bekleriz ve olmuş da ve şuna dikkat çekmek istiyorum. Bakın bu satıcının dört nokta iki yorumu var. Eğer bu satıcı dört nokta sekiz yorum alsaydı burada yirmi bin dolar ciro yapacaktı. Ama pazar o kadar müsait ki, o kadar güzel ki burada böyle bir ciro yapabilmiş. Bir sonraki diğer satıcıya bakıyorum arkadaşlar. Bakın ne yapmış? yirmi sekiz bin dolar ciro ve hiçbir şey yapmamış. Sadece farklı renk alternatifleri sunmuş. Bakın bu da bir farklılaşma stratejisi. Yani ürünü gidip dümdüz, hani az önce basketbol topu vardı ya, dümdüz aynısını yapmamış. İnsanlara Oradaki hedef kitle farklı bir seçenek sunarak dümdüz varyasyon oluşturarak farklılaşmış ve yirmi sekiz bin dolar ciro gibi bir mükafat almış. Ve bu ürünün Alibaba'daki fiyatına baktığımda araştırdım. Bakın bu ürün rahatlıkla Alibaba'da beş buçuk dolardan ürettirilebilecek bir ürün. Peki ben artık ürünüme de karar verdim. Bu ürünü ürettirmeye karar verdim. Ben bu üründen nasıl sekiz dokuz bin dolar değil de ya sekiz bin dokuz bin dolar zaten karı e, zaten elde ederim. Bakın şu an iki bin dolar aylık net kar zaten cepte. Benim amacım diğerleri gibi yirmi beş bin otuz bin dolar ciro yapmak. beş bin dolar kar elde etmek. Bu üründe gelin birlikte nasıl farklılaştırabileceğimizle ilgili bir beyin fırtınası yapalım. Ama öncesinde kısa bir hatırlatma. Bakın bu videoyu hazırlamak kolay değil. Yıllardır edindiğim tecrübeleri sizlerle ücretsiz paylaşıyorum. Daha çok insana yayılmasını istiyorum. Onun için beğenip bir satırda yorum yazmanız videonun daha çok insana ulaşması açısından oldukça önemli. Şimdi ürünümüze geri dönelim. Önce bu ürünü kimler alıyor, hangi insanlar alıyor, hangi amaçla alıyor? Bunun doğru anlamamız gerekiyor. Bu ürün Baby Shower dediğimiz parti ürünlerinde kullanılan bir ürün. Çocukların banyo yapma partisi diye Amerikan geleneğinde olan bir ürün. O yüzden haliyle bunu insanlar birbirine hediye etmeyi seviyor. Bu ürünü geliştirecekseniz Baby Shower diye Amazon'da aratıp buradaki benzer ürünlerin de insanların neler aldığını daha iyi anlamanız gerekiyor. Bu insanların ihtiyaçlarını. Bu ürününüzle alakalı buna ek geliştirmeler, ek kısımlar ekleyebilirsiniz bu sayede. O yüzden ben buradaki ürünlere bakarak yine Baby Shower Gift olarak insanların çok aldığı ürünlere bakarak bunun yan tarafına veya iç kısmına ek çıkarılabilir bir panel ekleyebilirdim. İlaveten bu bir bebek hediyesi. O yaştaki anneler çocukların gelişimine, zihin sağlığına ciddi önem verirler. Çocuğu olanlar da biliyordur, Montessori toy dediğimiz oyuncak tipleri var. Bu ahşap ürün olduğundan rahatlıkla bunun herhangi bir yerine, içine, yan tarafına bu ürünler monte edilebilir. Zaten bazıları bunun denemelerini yapmış ama Amazon'da gelip Baby Montessori Toys yazıp orada en popüler olanları, en trend olanları bulup ürününüze burada ekleyerek ve ana resimden dikkat çekici bir açıyla çekerek çok daha fazla dikkat çekebilirsiniz. İlaveten yine benim en sevdiğim bir şey insanların korkularını oynamaktır. Yine çocuğunuz olursa iyi biliyorsunuz, çocuk büyüyünce ne olacak, çocuk büyüyünce kullanabilecek mi endişesi olacaktır bu insanlarda. Bebek ürünlerinde bu strateji her zaman çalışacaktır. O yüzden bunu Baby Shower Gift değil, bir yıl kullanılabilir değil de beş yıl kullanılabilir şekilde tasarlayabilirsiniz. Bakın buradaki askılığın yükseltilebilir paneller şekilde yapılmasını sağlayabilirsiniz. Buraya iki tane daha vida koyarsınız. Bu isteyen yükseltebilir, alçaltabilir ve buradaki farkı bir pazarlama stratejisi olarak kullanabilirsiniz. Bunu resimlerle, bakın ikinci resimde diğerleri bizimki şeklinde farkınızı net şekilde koyduğunuzda arkadaşlar ürünü daha uzun süre kullanabileceklerinden ötürü birçok insandan, birçok rakipten ayrışacaksınızdır. Bakın ne yaptım? Ürünü hedef kitleyi analiz ederek onların ihtiyaçları doğrultusunda daha değerli bir ürün haline getirdim.
Buradan sonra artık aylık yirmi beş bin dolar ciro mu yaparsınız, yedi bin dolar ciro mu yaparsınız? Bu sizin reklamları yönetmenizle ve burada doğru yorum alabilme stratejisi uygulamanızla alakalıdır. Bu videoda size net alın yapın şeklinde ürünler paylaştım. Özellikle son ürün üzerinden ilerlersek bakın satıcıların yeni satıcılar olduğunu görüyorsunuz ve başarılı olmuş insanların ürüne değer katarak, farklılaşarak daha yüksek karlar elde ettiğini görebiliyorsunuz. Buradaki satıcıların sizlerden tek farkı burada harekete geçmiş olmaları, zamanında bu pazara girmiş olmaları. dört yıldız yoruma sahip bir kişi bile doğru pazarda, doğru farklılaştırmayla on bin dolar ciro yapıyor. Aylık iki bin dolar kar elde ediyor. Burada anlattığım metotları uyarlayarak siz de kendi işinize entegre edebilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Eğer bu yolculukta bizden destek alarak birebir şekilde daha hızlı olarak ilerlemek istiyorsanız da açıklamalara bıraktığım link üzerinden bilgi alabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorumlardan sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Sonraki videoda görüşürüz.